Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin 44.487 dolar seviyesinden satışı yedi arkadaşlar. Ne dedik? Zaten burasının sağlam bir direnç noktası olduğunu söylemiştik. Ve burayı kıramaması durumunda tekrar geri çekilmenin başlayacağını belirtmiştik sizlere. Ki gördüğünüz gibi bundan önce 44.487 dolar seviyesini 3 kere denemişti arkadaşlar. Tamam, direnci deneyerek aslında birazcık zayıflattı ama kırılım gelmedi. Şu anda güncel fiyat 41.256 dolar seviyesinde. Yine söylediğimiz gibi Bitcoin'de geri çekilmeler kesinlikle birer alım fırsatı arkadaşlar. Ve Bitcoin'e dayalı işte altcoin'lerin de geri çekilmesi, bu geri çekilmelerde sağlam projesi güzel dediğimiz altcoin'lerde kesinlikle birer alım fırsatı diyebiliriz. Şu anda güncel fiyat 41.300 dolar seviyesinde ve 40.875 dolarda desteğimiz var. Burayı deneyecektir Bitcoin arkadaşlar. 40.875'in kırılımı durumunda 40.875'te düşende ana bir destek görevi görüyor arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda 39.283, 38.641, 37.973 bu seviyeler potansiyel hedefler ki 37.583 altında kapanış gelmesi durumunda düşüşün derinleşeceğini belirtebiliriz arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi bir düşen trendimiz var bizim. Geriden geliyor arkadaşlar bu düşen trend. Bu seviyenin altında 35.071'e gelip bu seviyenin altında kapanış gelmesi durumunda 33.200 ve 31.215 potansiyel düşüş hedeflerimiz arkadaşlar bizim ilk etapta. Ama aylık bazda orta Bollinger bandının üzerindeyiz hala. Herhangi bir problem yok. Altına atmadığımız sürece bir sıkıntı yok diyebiliriz. Ama 35.071 dolar kırılımı durumunda 33.200, 31.215 dolar da potansiyel bizim düşüş hedeflerimiz arkadaşlar. Bir tepki yükselişi gelebilir mi? Gelebilecek tepki yükselişi arkadaşlar 35.071'de olan ana destek görevi gören seviyeden gelebilir arkadaşlar. Yine 34.500'lere kadar bir iğne gelir. Kapanış 35.071 üzerinde gelmesi durumunda tekrardan bir tepki yükselişi gelebilir ama muhtemelen, yani muhtemel düşüşte 29.500 dolar seviyesini Bitcoin'de göreceğiz. Dikkatli olmakta fayda var. Alımlarınızı yaparken de kesinlikle acele etmeyin arkadaşlar.
40 bin doların altında her seviye alım fırsatıdır. Bütçenize, sermayenize dayalı alımlar yapabilirsiniz. Sizi sarsmayacak, sizi yormayacak alımlar yaparak arkadaşlar hem portföyünüzü genişletmiş olursunuz, hem adet sayınızı çoğaltmış olursunuz, hem de maliyetlerinizi düşürmüş olursunuz ve olası yükselişlerde piyasanın döndüğü zaman piyasa sürekli düşecek değil, piyasa yükselecek de arkadaşlar. Piyasa döndüğü zaman bu sefer daha çok kazanmaya başlarsınız. Söyleyecek bir şey yok Bitcoin için başka. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.